Kalın deri.
Hı hı.
O zaman siz 755'i kullandığınız zaman kalın deride kıl kökü de derindedir. Mesela erkek sırtı.
Hı hı. Evet.
Kalın deridir, kıl kökü derindedir. Siz orada bazen Alexandrite'ı tek başına kullandığınızda 755'i yukarıda kalır.
Hı hı.
O zaman endiyak gibi, diyot gibi daha derine inen, dalga boyu daha yüksek olanları kullanırsınız ki köke ulaşalım.
Evet.
Bazen onlarda baştan onları tercih edersiniz.
Hı hı.
Bu bir örnek. Mesela baştan diyot veya endiyak kullandığımız hastalara bir örnek. Diğer bir örnek, teni aşırı derecede koyu biri.
Evet.
Şimdi ten koyu olduğu zaman ne demek? Melanin fazla demek tende.
Hı hı.
Kıl da var orada. Biz aslında kılı yaksın istiyoruz lazeri ama lazer ışığı seçmeyecek ki.
Görmüyor.
Attığımızda melanin olan her yere yakacak. O zaman ne olacak?
Evet.
Çok esmer birinde siz 755'i kullandığınız zaman mesela bronzlaşmış birini düşünelim.
Hı hı.
Alexandrite'ı tek başına kullandığınızda kıl kökünü gördüğü kadar deriyi de görecek ve deride bir yanığa neden olabilir.
Hı hı. Hı hı.